Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle mutlu bayramlar. <laughs> Bugün özel eğitim öğretmenlerinin avantajları neler? Bunlardan bahsedeceğim. Zaten <laughs> e, çok uzunca konuşacağım bir konu değil. Temel başlıkları ben yazdım. Buradan baka baka sizlere anlatmış olacağım. E, bilmeyenler için tanıtayım kendimi. Ben özel eğitim öğretmeniyim. İki yıldır aktif şekilde e, görev yapmaktayım. E, burada kendi deneyimlerimden özel eğitim öğretmenliğini tanımak isteyen arkadaşlara bahsederek yolumda ilerliyorum. Sizler de e, videolarımı beğeniyorsanız, e, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Ee, özel eğitim öğretmenliğinin avantajları. Ben bunu bizzat yaşayarak deneyimlediğim için sizlere de bu konuda bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarımda dezavantajlarından bahsetmiştim. Neden özel eğitim seçtiğimden bahsetmiştim. Bunları da merak ediyorsanız kanala girip diğer videoları izleyebilirsiniz. Bugün avantajları neler? Bundan bahsedeceğim. Ee, özel eğitim öğretmenliğinin avantajı, en büyük avantajı e, şu an açığın en fazla olduğu branş diyebilirim. Yani ataması en iyi branşlardan birisi. E, sözelde üniversite okuy- okun, okuyabileceğiniz, okunacak en iyi bölüm. Nasıl en iyi bölüm? Yani e, birçok öğretmenlik bölümü var tabii ki de, edebiyat var, tarih var vesaire. Bunlar sözelden alınıyor diye biliyorum. Yani bu branşlara bakarak, diğer branş türleri de var tabii ki. E, bu branşlara bakarak okunabilecek en iyi, en avantajlı bölüm. E, okuması da e, diğer bölümlere göre kolay. Yani e, zor olan bölümler de var. Bölümme zor diyecek insanlar da var tabii ki de. Zorluğu var ama zor olması ileride meslek hayatınızda size e, olabilecek, yani sizin için en iyi şey aslında. Bence zor değil, kolay. <laughs> Bu da bir avantajı. Okunabilecek en iyi bölümlerden birisi. En kolay bölümlerden de birisi. En zevkli bölümlerden de birisi. Ödevleri açısından bahsediyorum. Ee, bizim ödevlerimiz genelde video çekerek oluyordu. Karşımızda bir mesela, karşımızda birisini koyuyoruz. Diyelim ki şunu göstereyim mesela. Bu bir balon. Bu yani bu kişi öğrenci, siz de öğretmensiniz. Karşınızda bir öğrenci varmış gibi tepkilerinizi e, videoya kaydediyorsunuz. Bunu sınıfta izliyorsunuz. Yani video çekmek, bunları ayarlamak hoş oluyor. Bence e, hani uygulama açısından da sizi geleceğe hazırlıyor. E, bu açıdan da çok iyi bir bölüm. Atama puanı en düşük bölüm diyebilirim. Şimdi beni linçleyenler olabilir. Aşağı yazanlar olabilir. <laughs> Hepsine gardımı aldım. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. E, atama puanının düşük olmasını biz e, yapmıyoruz. Yani e, şöyle diyeyim.
Branş olarak en avantajlı bölüm, ihtiyacın en fazla olduğu bölüm. Yani çok fazla ücretli öğretmen çalışıyor branşımızda. Bu yüzden çok fazla öğretmene ihtiyaç var. Atama açısından bahsediyorum. Ve bu sebeple kontenjanlarımız az. Üniversitede çok yok bizim bölümden. Yani ben okurken belki on altı on yedi üniversitede vardı iki bin on yedi senesinde. Şu an belki bu sayı çok daha fazla artmıştır. Ama mezun sayımız bizim e, atıyorum üç bin dört bin, alımlar da bu üç bin dört binde işte iki bine yaklaşıyor, iki bin beş yüze yaklaşıyor. Yani dört bin e, mezuna göre iki bin beş yüz alım çok iyi. O açıdan atama puanımızın en düşük olması e, bizim avantajımız da tabii ki de. Bu avantajı yakın zamanda e, olacak atamalarda kullanırsanız sizin için çok iyi olur. E, ileride daha farklı durumlar bizi bekleyebilir. Benim şu anki bahsettiğim avantajlar şu an için geçerli. Yani şu an için geçerli. <laughs> Daha ilerleyen zamanlarda ne olur bilemiyorum. Sorularınız da oluyor sizin. İşte hocam işte bundan iki sene sonra ne olur? Şu an ikinci sınıfım, birinci sınıfım, üçüncü sınıfım ne olur diye. Yani şu an üçüncü, dördüncü sınıflar çok avantajlı. Birler, ikiler de onlara nispeten avantajlı. Yani mezun olur olmaz K P S S'ye çalışıp güzel bir puan alıp atamanıza bakın. Ben seksen puanla atanmıştım. Ee, ne kadar yüksek alırsanız sizin avantajınıza. Çünkü istediğiniz yeri siz seçeceksiniz. Tercihlerinize siz karar vereceksiniz. Gelelim diğer avantajına. <laughs> İdarecilerin çok bilgi sahibi olmadığı bir branş. Bu bizim bence hem dezavantajımıza hem de avantajımıza. Çünkü idareniz sizle ilgili e, bir şey bilmediği için <laughs> her şeyi siz öğretiyorsunuz. Kendi halinde bir branş oluyor genelde. Ben özel eğitim alt sınıfında çalıştığım için bunlar olabilir tabii ki de. Uygulama okulunda çalışan öğretmenlerimiz için daha farklı olabilir. Onların idarecileri daha çok bilgi sahibidir eminim. Ama özel eğitim alt sınıfında çalışan öğretmenler için genelde idareciler pek bir şey bilmiyor. Ek ders hazırlamayı bile bilmiyordu benim idarecilerim. Ben onlara tek tek gösterdim, öğrettim. Ek dersimiz yüzde yirmi beş arttırımlı olduğu için e, bence bu da bir avantaj. Tabii ki full girdiğimiz için de, vergi dilimine girdiğimiz için de kesintisi çok oluyor ama yüzde yirmi beş arttırımlı alıyoruz. Tabii ki de bunu e, anamızın ak sütü gibi alnımızın teriyle helali hoş olsun. Hepimiz çok fazlasıyla hak ettiğimizi düşünüyorum özel eğitim öğretmenleri olarak. Çünkü diğer branş öğretmenlerinin yaptığı işle kıyaslayacak olursak yüzde yirmi beş bizim için hani az bile olabilir manevi açıdan bakacak olursak. Ama bu da bizim için bir avantaj tabii ki de ek derslerimiz. Diyelim diğer öğretmenler bir ders saatini yüz liradan alıyorsa biz yüz yirmi beş T L üzerinden alıyoruz. E, maddi açıdan bizim için bu da bir avantaj.
Engellilere yönelik, yani devletin sağladığı imkanlar çok fazla olduğu için e, ve onlara öncelik verildiği için de gezi olsun, işte okul içi törenler vesaire başka şeyler olsun, genelde e, bize bir öncelik tanınıyor. İşte, işte servis sistemi olsun mesela, bir masal evine gidelim, işte oyun atölyesine gidelim. Bunlar için servis isteyeceğiz diyelim. Hemen bize belediyeden e, ayarlıyorlar, yani kolay oluyor. Bu da bizim için bir avantaj, branşımızın bir avantajı. Şu kuşlar beni çok rahatsız ediyor. <laughs> Benim için bir uyaran. Çok dikkatimi dağıtıyor ama sonlarına doğru geliyoruz artık. Ee, aklıma gelmeyen belki daha farklı avantajlar da olabilir. Efendim teyzeciğim. Balon mu aldın? Tamam. Daha farklı avantajlar da olabilir ama benim işte düşündüğümde aklıma gelen temel başlıca avantajlar bunlardı. Ee, en son olarak şunu da diyeyim. En özel, en güzel, en sevgi dolu avantajı bizim için çocuklardan gördüğümüz o karşılıksız sevgi diyebilirim. Hani çocukların gelip size bir sarılması, seni çok özledim öğretmenim demesi, size sevgiyle bakması, size gelip dokunması, hani atıyorum otizmli öğrencinizin dokunması diyeyim. Ee, ya da bir öğrencinizin yazı yazmayı yeni öğrenen bir öğrencinizin size işte mektup hazırlaması, bunların hiçbir karşılığı yok tabii ki de. En güzel, en avantajı bu diyebilirim. Umarım sevgiyle, sabırla bu işi yapabilecek olan insanlar bu bölümü seçer. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.